Peki sonra dediniz ki
Aynen. Sonra ben bunu inceledikçe, Hale'nin sonuçta hakkında videolar var YouTube'da, herkes bulabilir, herkes araştırsın.
tamam.
Amacımız bu zaten. Hale'nin ismini birçok insan, milyonlara sizlerin vesilesiyle ulaştırmak hedefindeyiz.
Evet. Evet.
Ee, araştırdığınızda çıkıyor. Ben de araştırdım, baktım ya inanılmaz bir hikaye var. Büyük dedesi Sadrazam, Halil Hamit Paşa, birinci Abdülhamit'in sadrazamı.
Evet.
Ee, dedesi ikinci Abdülhamit'in yaveri. İkisi de o dönemin siyasi kargaşasında öldürülmüşler. Babası e, temyiz mahkemeleri reisi. Önemli bir ailenin e, çocuğu olarak dünyaya gelip sanat aşkıyla her şeyi bırakıp, her şeyi bırakıp Fransa'ya yerleşiyor ve bütün bu zorlukları yaşıyor.
Çok önemli. Çok önemli bir biyografi.
Bunları okuyunca ben, bu arada Abidin Dino'yu henüz daha bulmamışım.
Ha.
Daha henüz onlardan haberim yok.
Siz mi buldunuz bunları da?
Yani şöyle bir şekilde bu işe girdikçe, araştırdıkça çıkıyor ortaya.
Peki Köksal Bey, ne olacak otuz altı eser?
Aynen öyle.
Şimdi bunlar on beş on dokuz Kasım ee, İstanbul
Evet.
Art Fair.
Art Fair, İ A F, İstanbul Sanat Fuarı, Lütfi Kırdar'da.
Tamam. Tamam.
Ee, tekil değil birçok galerinin olduğu bir yer ama her galeri kendi eserini sergiler, farklı eserleri sergilerken biz Hale Asaf'ın adına sadece Hale Asaf'ın otuz altı eseri artı katıldığı bir sergide aldığı diplomasını e, sergileyeceğiz.
Hı hı. Biz sizle telefonlarımızı alalım. Bana mesaj atın. Ben çekimim olmazsa geleceğim.
Tabii ki sizi sizi özellikle görmek
Minnettar kalırız özellikle.
Çok istiyorum gelmek.
isteriz tabii ki orada. E, bunu bütün sanatseverlere, bütün bu eserleri e, hepsini göstereceğiz. Bu eserler Türkiye'ye geldikten sonra doğal olarak kağıt eserler hemen bütün o kadar işin gücün yoğunluğun içinde biz bunların hepsini müze camına alarak koruma altına aldık.
Müze camı, özel çerçeveleri, müze
Çünkü
Tabii ki.
camları.
U V dayanımı da önemli bu işte, resmi koruyacak şekilde.
Tabii ki. Çok zarar görmüş mü Duygu Hanımcığım?
E,
Hayır, hayır.
yani
O konuda
Aa, ne
eserler genel olarak
evet,
enteresan.
kondisyonları iyiydi.
eserler kondisyonu çok yüksek.
Nasıl başarabilmişler? O dosyalama dediğiniz şey önemli o zaman, öyle mi?
O dosya, ya araya yağlı bir kağıt var.
Araya bir kağıtla birbirlerine temas ettirmeden.
Ee, birbirlerine temas ettirmeden. Nem, nasıl olmuşsa nem yok, ıslaklık yok.
Müthiş.
Hiçbir kusuru yok. Bizim de en çok şeyimiz oydu.
Evet yani
Acaba dosyadan ne çıkacak?
Müthiş bir şey bu.
Ama hepsinin kondisyonu dokuz.
yani ama tabii ufak tefek mesela kenarda kıyıda şey olabilir ama resimlerde ne bir yırtık ne bir şey, hani böyle küçük şeyler tabii ki de çok normal.
Not yazmış genelde.
Peki siz şimdi bunu işte müze çerçevesine koydunuz.
Evet.
Peki arkadaki mektup ne oldu o
Hı hı.
O da açık.
zaman?
Onu da açık, çift taraflı yaptı.
Onları da çift taraflı yaptık. Ee, dolayısıyla e, iki tarafı birden görünür hale koyduk.
İki tarafı da görünüyor.
Döndürülebilir bir platform olacak.
Tabii, aynen.
Biz mektubu da göreceğiz, resmi de
Çünkü
Aynen. Hı hı.
göreceğiz gibi mi?
çünkü yedi adet resim zaten çift taraflı bu arada. Mesela kendisini anne olarak resmetmiş,
Evet.
Aşk.
çocuğunun elinden tutuyor, önünde durduğu e, kitaplığı arkasına resmetmiş mesela aynı kağıdın.
Hmm, canım ya. Ya, evet.
Kitaplıktaki kendi kapattığı kısmı oraya resmetmiş mesela. Bazı resimler çift taraflı. Kediler çizmiş bol bol mesela.
Gelin, evet.
Abidin Dino'nun yazısında bu yazar mesela.
Rüya.
E, kedili bir komşularının olduğu. Hatta bu kediler yüzünden gözünün tırmalandığını ve çok kötü bir yara oluştuğunu, enfeksiyon kaptığını da bahseder mesela anılarında anlattığı.
Enfeksiyon kaptığını.
Yani burada çok kıymetlidir Abidin Dino'nun e, Antonio Aniante'ye ulaşıp Hale Asaf'la ilgili bu gerçekleri ortaya çıkartması
Evet.
Abidin Dino zaten yani şu ismini
inanılmaz bir insan.
İnanılmaz.
zikrettiğimiz isimler Hıfzı
Evet.
Evet. Aynen.
Topuzoğlu, Abidin Dino, Hale Asaf, Fikret Mualla.
Evet, evet.
Yani bu bahsettiğimiz isimlerin hepsi iyi ki Türk'üm dedirten detaylar diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani bizim dikleşmemizi sağlayan iki kelam fazla konuşabiliyorsak, üç kelime daha fazla biliyorsak kesinlikle sebep olan isimler aslına bakarsanız.
Kesinlikle.
Ben böyle kaptırıveriyorum kendimi, çok heyecanlanıyorum.
Ya ne güzel ya.
Tabii ben size bir şey anlatmak istiyorum burada. Ben tabii ki lütfen buyurun.
Ben bir şey soracağım önce. Ben sizin heyecanınızı çok iyi anlıyorum ama süreyle yarıştığım için bütün sorularımı sormam lazım.
<laughs> Tabii ki.
on dokuz Kasım'da sergi bittikten sonra eserleri görebileceğimiz bir yer olacak mı?
Tabii ki. Şöyle, eserler tabii ki e, sonuçta çok büyük bir risk alarak ve o artık hani gözümüz görmeden hareket ettiğimiz bir noktadayız ama bu eserleri biz zaten Türkiye'de Hale Asaf'a değer verecek. Bunların hiçbirisi hiçbir galeriye, hiçbir müzayede ya da mezatçıya gitmeyecek eserler.
Evet, olmaz. Evet.
Dolayısıyla zaten bir kısmı çoktan e, belli yerlere ulaştı bile. Sadece biz bir koşulla diyoruz ki bunların hepsi sergilenecek.
Önemli koleksiyon.
Orada bir vasiyet var çünkü.
Fuardan sonra
Ha, şimdi bir dakika, otuz altı eseri aldınız ama otuz altının otuz altısını da siz almadınız.
Evet.
Onların satışları da mı gerçekleşiyor?
Yok yok, otuz altısının otuz altısını da ben aldım.
Sizin mi?
Hepsi benim e, şu anda e, koleksiyonumda ama tabii ki bunları e, otuz altısında bir yere asma imkanım olmayacağı için ve tabii ki de e, bu
Tamam. Tamam.
belli bir kapital.
iş için borç da aldık bu kapitali sağlamak için.
Ya inanın Ceyda Hanım insanüstü bir çaba gösterdi
Bunları tabii ki e,
O zaman satın almak isteyen koleksiyonerlere de
Köksal Bey.
tabii ki tabii ki de tabii ki de çoktan bu konuda
siz satışa sunacaksınız. Doğru anlıyorum.
Çoktan
burada hani isimlerini izin almadığımız için zikredemeyeceğimiz çok önemli.
Tamam.
Bazılarını tanıdığınızdan eminiz.
Hı hı.
Kişiler zaten konuya derhal kontak kurup ilgilendiler.
Tamam. Güzel.
Devamında da zaten tabii ki bizlere ayırdığımız eserlerimiz olacak.
Tabii.
O söz konusu dahi olamaz ama e, tabii ki eserleri sadece ve sadece Hale Asaf'a o anlamda değer veren ki var çünkü biliyoruz.
tabii.
E, onlara ulaştırmak e, aynen yani
Elden ele gezmeyecek diyelim. Yani en azından e, asılacak ve artık orada kalacak.
Evet, evet. Güzel. Ama koleksiyoner kendi evine asabilir.
tabii ki tabii ki tabii
Yani
Aynen öyle,
ki
biz daha
aynen.
aynen.
sonra bir yerde bakamayacağız, izleyemeyeceğiz.
Ben size bir tane hediye edeceğim Ceyda Hanım.
Yok artık.
Evet.
Ay şu an düşerim.
Yani o kadar e, o kadar gözünüzden o ışığı aldım ki yok.
Şuradan düşerim. Işık çıkıyor yemin ederim.
Evet. Siz alın izleyin, tamam mı?
Şuradan su aktığını görüyor musunuz?
<laughs> Siz onu alın ve izleyin, tamam mı?
Nasıl?
Evet.
Ay yani onu da
Yok hayır, yok evet ciddiyim.
O konu okeydir.
ba- bayağı ağlarım. Program bitti şu anda.
Ee,
Ben şu anda ağlamak.
<laughs> Yok ben ciddiyim.
Tamam.
yani şöyle bu arada evet ilk ve tek sergisi olacak. Bakın
Evet.
Bu çok, evet.
seksen beş yıl sonra ölümünden yapamadığı, evet kesinlikle.
Buna mutlaka gidilmeli.
Lütfen, evet
Evet.
Herkes davetli buna.
lütfen bütün sanatseverler gelsin, görsün.
Evet.
Bir kere olacak bu çünkü.
Çünkü bir vasiyet bu Ceyda Hanım.
Peki şey yapsanız, sosyal medyada Hale Asaf sayfası açsanız, o eserleri, güzel fotoğraflarını profesyonel çekip kalıcı, hani hep girip bakılsa
Var bir sayfa.
Hepsini yapacağız. Şu an katalog hazırlıyoruz bununla ilgili.
hikayesiyle. Güzel.
Evet var.
Şu an katalog hazırlıyoruz. Bununla ilgili bana sağ olsun iş arkadaşım yardımcı oluyor.
Tamam, çok güzel. Fikir geliştirmeye başladım. Kendimi kaptırdım
Evet evet
Harikasınız,
hikayeye,
süper süper.
harikasınız.
bakar mısın?
Şimdi iş arkadaşım bana burada yardımcı oluyor.
Ne güzel ama.
E, Abidin Dino'nun bu e, şeye ulaştık. E, doksan bir senesinde basılmış bir dergi. Ben dergiyi de bir internet...
Hayat dergisi mi gördüm?
Bu Milliyet Sanat.
Yok.
Bu benim.
Ha, bu Hayat
Garip
Evet,
dergisi.
dergisi.
Hayat Tor- Taha Toros'unki.
Taha Bey'in
Evet.
Evet, bu bu Milliyet Sanat.
yazısı Hayat'ta. Hmm.
E, Abidin Dino doksan birde bunu yazmış. Ben es- direkt derginin orijinalini de buldum.
Ne diyorsunuz ya?
E, internette satılıyor böyle şeyler. Buldum, aldım. Sonra yoldayken yoldayken bu konuda bana destek olan arkadaşımı okutturdum.
Ya müthişsiniz ikiniz de.
Okurken bir yerde boğazı düğümlendi, ağlamaya başladı.
No.
Ondan sonra ben Duygu'ya döndüm, mesaj attım. Ya biz ne yapmışız dedim. Son bölümünü bir açarsanız orada bir yer var. Bir, bir paragraf var.
Buranın mı?
Evet.
Tabii ben yakını göremiyorum. Gözlüğümü de evde unutmuşum.
Ben okuyayım isterseniz.
Siz okuyacaksınız ama önce Duygu Hanım'a bir şey soracağım.
Tabii ki.
Finali bence onunla yapalım, olur mu?
Lütfen, çok güzel olacak.
Vereceğim ama bunu alacağım sizden.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, Duygu Hanım, sırada ne var?
Aslında var. Çok önemli. Ben e, araştırmayı, iz sürmeyi çok seviyorum.
Ya sizin gözünüzün ışığını severim ya.
Çünkü ya sanatı çok seviyorum Ceyda Hanım.
Görüyorum.
Yani e, inanın bu tutku inanılmaz bir şey. Her gün e, yeni bir şey öğreniyorsun. Yeni bir insanın hayatına dahil oluyorsun. Çocukluğunu araştırmaya başlıyorsun. Gençliğini, e, zirvesini, yoksulluğunu ve çok önemli. Bilmiyorum bunu buradan söylemem
Söyleyin, söyleyin.
Yok, hiç sakıncası yok.
e, doğru olur mu ama
Sırada kimler var?
Araştırıyoruz.
şimdi Osmanlı saray ressamlarımızdan çok önemli Fausto Zonaro'nun yapmış olduğu e, Abdülhamit'e ait bir e, tablo. Biliyorsunuz ki bu arada ona da değineyim. Zonaro da e, ülkeden aforoz edilip gidince kendi ülkesine, İtalya'ya dönüyor. Sanremo'da yaşıyor. Giderken eserlerle beraber gidiyor.
Ah.
Ve kayboluyor gene eserlerin büyük bir çoğunluğu.
Evet.
Şimdi Osmanlı padişah dönemine dönüp bakarsak hiçbir padişahımız canlı hiçbir sanatçıya oturup poz vermez.
Evet, evet.
Vermemişti. Ta ki Fausto Zonaro'ya kadar. Ve bu e, portreden üç adet var. E, biri yok oluyor, iki tanesini götürüyor.
Biri yok oluyor, iki tanesini götürüyor İtalya'ya.
O iki taneden bir tanesinin izini sürdüm, buldum.
Buldunuz.
Evet. <laughs>
Müthişsiniz.